Merhabalar. Remote Desktop Servisi iki bin üçten iki bin sekize kadar Terminal Server Servisi adıyla kullanılıyordu. iki bin sekizde adı değişti, Remote Desktop Servisi haline geldi. Remote Desktop Servisi otuz üç seksen dokuz portunu kullanmaktadır. Bu portu Regedit üzerinden değiştirebiliriz. Kitap içerisinde değiştirme yolu gösterilmiştir. Server iki bin on ikide Server Manager'da Local Server alanında kısa yoldan Remote Desktop'u açabiliriz. Remote Desktop servisi default olarak Disable'dır. Disable işaretini seçtiğimde izin ver seçeneğini seçtiğim zaman bu alanda Remote Desktop servisi için otuz üç seksen dokuz portuna Firewall'da izin vereceğini bildiriyor. OK diyorum. Select Users bölümünden Active Directory'deki kullanıcıları ekleyebilirim. Network Academy Organization Unit içinden Ali kullanıcısına izin veriyorum. Şu anda Ali kullanıcısı bu server'a Remote Desktop bağlantısı yapabilir. Ali kullanıcısı ile başka bir makineden bu server'a Remote Desktop bağlantısını yaptım. Task Manager'da Users bölümünden bunu görebilirim. Şu anda Ali kullanıcısı bağlı ve çalıştırdığı programlar. Bu alandan Ali kullanıcısını disconnect edebilirim. Veya sign out ederek kullanıcıyı kapatabilirim. Bu yaptığım bağlantı Remote Administration Mode'dur. P C başındaki konsol dışında aynı anda iki admin bağlanabilir. Ücretsizdir. Diğer yöntem ise Application Mode'dur. Application Mode için Remote Desktop Server lisans alınır. Remote Desktop Client Call lisans alınır. Remote Desktop servisinin kurulumunu yaptığımızda ücretsiz olarak yüz yirmi gün sınırsız kullanım vermektedir. Application Mode'da altı adet servis çalışır. Remote Desktop Connection Broker, yük dengeleyici servistir. Remote Desktop Gateway, tek bir bağlantı I P ile Remote Desktop serverlarınıza bağlanmanızı sağlar. Aynı zamanda internet üzerinden dört yüz kırk üç portunu kullandığı için güvenli bir bağlantıdır. Remote Desktop Session Host, Remote Desktop Server üzerinde kullanıcıların oturum açmalarını ve uygulama çalıştırmalarını sağlayan servistir.
Remote Desktop Web Access I I S üzerinden lokaldeki R D P serverlara erişimi sağlar. Böylece otuz üç seksen dokuz portunu dışarıya açmamış oluruz. Sadece seksen portu dışarıya açılmış olur. Remote App Manager. Bu servis aracılığıyla kullanıcılar R D P Server üzerinden çalışacak olan uygulamayı kendi lokallerinde çalıştırır. Uygulama R D P servisini kullanarak server'a bağlanır fakat kullanıcı R D P Server'ın grafiksel arayüzünü görmemiş olur. Remote Desktop Licensing. R D P Server'da kullanılacak olan R D P Call lisanslarını dağıtan ve yöneten servistir. Bu servislerin daha detaylı anlatımı kitap içerisinde mevcuttur. Remote Desktop servisi kurulumu için Dashboard seçeneğinden Add Role seçeneğini seçiyorum. Bilgilendirme ekranı, Next diyorum. Remote Desktop Service Installation seçiyorum. Next. Standard Deployment seçili. Devam ediyorum. Session Based seçeneğini seçiyorum. Devam ediyorum. Standart kurulumda Remote Desktop Connection Broker, Remote Desktop Web Access ve Remote Desktop Session Host, e, servislerini kuracak. Next ile ilerliyorum. Connection Broker servisi için sağ tarafa server ekliyorum. Devam ediyorum. R D Web Access için yine aynı şekilde server'ı seçip sağ tarafa yine ekliyorum. Session Host için yine ekledim. Confirmation bölümünde Connection Broker Web Access kurulumu yapılacak ama Virtual Host Restart işleminden sonra yapılacak bilgisi geldi. Otomatik Restart seçeneğini seçtim ve Deploy ile kuruluma başlıyorum.
Server Restart işleminden sonra ekranda da görüldüğü gibi yüz yirmi günlük Remote Desktop servisi hizmetimiz başladı. Close ile bu pencereyi de kapatıyorum. Remote Desktop servisini seçtiğimde Bu alanda görüldüğü gibi Remote Desktop Web Access, Remote Desktop Connection Broker, Remote Desktop Session Host kuruldu. Remote Desktop Gateway kurulumu için üzerine gelip tıklıyorum. Yine server'ı sağ tarafa attım. S S L sertifika ismi belirliyorum. Devam ediyorum. Ve kurulumu başlatıyorum. Remote Desktop Gateway kurulumu tamamlandı. Configuration Certificate'ten şu anda bu servisler üzerinde bir sertifika tanımlı değil. Create a New Certificate kısmından yeni sertifika oluşturabiliriz. Kitabımızda detaylı anlatıldı. Bu alandan çıkıyorum şimdi. Close ile kapattım. Remote Desktop Licensing kurulumunu yapacağım. Server'ı yine seçtim. Add seçeneğiyle kurulumu başlatıyorum. Kurulum tamamlandı. Şu anda tüm servisler çalışıyor. Tools bölümünden Terminal Service seçeneğinden Remote Desktop Licensing Manager'ı açıyorum. Remote Desktop lisansı, lisansını etkinleştirmek için D C üç üzerine sağ tıkladım. Activate Server seçeneğinden internet üzerinden veya telefon üzerinden e, Remote Desktop lisansını etkinleştirebilirim. Yine Terminal Service seçeneğinde Remote Desktop Gateway Manager üzerinde Bu alanda Create a New Policy bölümünden yeni policy oluşturabiliriz veya default policy, policy üzerinde çalışabiliriz. Şimdi bağlanacak kullanıcılar için session oluşturalım. Create Session Connection seçeneğini seçiyorum. Bilgilendirme ekranı. Bir isim belirliyorum. D C üç üzerinde. Active Directory tüm kullanıcılar seçili. İstersen ben buraya Ali kullanıcısını, Murat kullanıcısını, Domain User'ı kaldırıyorum. Bu iki kullanıcıya izin vermiş oldum. Disk kotası belirleyebilirim. Gerek yok şu anda. Ve Create ile oluşturuyorum. Tamamlandı. Kapattım. Oluşturduğumuz session Remote Desktop Session Host altına geldi. Connection bölümünden R D P'yi seçtiğimde Properties alanında Edit Properties dediğimde oluşturduğumuz session ile ilgili tüm ayarlar bu, bu ekranda. User'lar, session ayarları, güvenlik ayarları, load balancing ayarları, client bağlantı ayarları, disk kota ayarları. Bu ayarların hepsi kitap içerisinde detaylı olarak mevcut. Publish Remote App Programs seçeneğini seçiyorum. Örneğin hesap makinesi, Paint, iki programı seçip oluşturuyorum.
Close ile kapattım. İlave program eklemek istersek Task'tan Publish Remote App seçeneği ile buradan ilave program ekleyebiliriz tekrar. Yine eklediğimiz programları kaldırmak için Task seçeneğinden Unpublish seçeneğinden bu alandan kaldırabiliriz. Eklediğimiz programları Web Access üzerinden görmek için Internet Explorer üzerinde H T T P S D C üç nokta networkakademi nokta local slash rdweb adresinden bu sayfaya devam et seçiyorum. Ali kullanıcısı için görüldüğü gibi hesap makinesi ve Paint geldi. Paint'i seçiyorum. Connect diyorum. Paint şu anda Remote App üzerinden çalıştı. Bağlantıyı kesmek için bu alandan tüm bağlantıları kesebiliriz. Remote Desktop Servis kurulumu tamamlandı. Daha detaylı bilgileri kitap içeriğinde bulabilirsiniz.